Adana'da Çukurova Üniversitesi İklim Değişikliği ve Su Yönetimi Merkezi Sorumlusu Profesör Doktor Burçak Kapur, Seyhan Baraj Gölü'ndeki su seviyesinin kritik seviyeye geldiğini açıkladı.
Seyhan Baraj Gölü bizim buradaki Çukurova Havzası'nda tarımı besleyen bizim için en önemli kaynak. Bu kaynak şu anda kritik seviyenin aşağısında.
Suyun %70'inin tarımda kullanıldığına dikkat çeken Kapur, ancak bunun %50'si yanlış uygulamalarla boşa gidiyor uyarısında bulundu.
Tarımda %70'ini kullanıyoruz dedim suyun ve daha önce de söylediğim gibi suyun %50'si boşa gidiyor. Net %50'si boşa gidiyor.
Gece yapılan sulamayla buharlaşma kaybı azalır diyen Kapur, modern sulama tekniklerine geçilmesi gerektiğini vurguladı. Devlet destekleriyle çiftçilerin basınçlı sulamaya geçebileceğini belirtti.
Gündüz saatlerinde sulama yaptığımız zaman buharlaşma inanılmaz oluyor. %50'ye yakın suyun buharlaşarak kayıplarını biliyoruz biz. Eğer bunu gece saatlerine çekebilirsek, gece sulamaları yapabilirsek çiftçiye, böylece buharlaşmayla kaybettiğimiz sudan kurtulmuş olacağız. Böylece barajımızdaki suyu daha etkin kullanmış olacağız. Bunun yanı sıra ileri sulama teknikleri, sensörler gibi, iklim parametre meteoroloji istasyonlarına dayalı sulamalar gibi veya bitkilerin üzerine yapraklarına yerleştirdiğimiz çok küçük sensörlerle birlikte bitkiden stoma aracılığıyla ne kadar terleme oluyor, ne kadar fotosentez oluyor. Bu rakamlar bize bitkinin içsel su durumunu veriyor. Böylece ne kadar sulayabileceğimizi biz o parametrelere göre belirleyebiliyoruz.
Profesör Doktor Burçak Kapur, çatılardan akan yağmur suyunun depolanıp filtre edilerek yeniden kullanılabileceğini söyleyerek şehirde yaşayanları da su hasadına davet etti.
Binalarımızın su hasadı yapabilecek durumda olması lazım. Çok basit, hepimizin binasına yağmurlar yağıyor tepesine. O yağmurlar giderlerden boşa gidiyor. Halbuki herkesin aşağıda bir su deposu var. O giderleri su deposuna bağladığınız zaman ve ufak bir filtrasyon sistemiyle geri sisteme basabilirsiniz. Binalardaki bütün lavabolarda kullanılan su veya sifonlarda kullanılan su oradan kullanılabilir. Bu çok maliyetli bir iş değil.